Selamlar, merhabalar, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Teknik bir durum sebebiyle ben biraz geç yayına girdiğimizi gördüm. Özür diliyorum o yüzden de. İyi haftalar olsun herkese. Yine önemli bir verileri karşılayacağımız hafta. Dolayısıyla Sercan'la konuşacağımız da çok şey var. Merhaba, nasılsın Sercan? İyi haftalar.
İyi haftalar, teşekkürler Melis, sen nasılsın?
Teşekkürler, gayet iyiyim ben de. Bakalım veriler bize ne söylüyor? Piyasada yatırımcılar için nasıl bir hafta olacak? Dolu dolu konuşacağız. Sorularınız olursa da yanıtlamaya çalışırız. Birazcık daha böyle özet yapayım ben de. Belki izleyicilerimiz biraz daha toplanırlar. Şimdi geçtiğimiz hafta Jackson Hole toplantısını geride bıraktık. Bol bol da konuştuk zaten. Ben hem kendi yayınlarımda size aktarmaya çalıştım, hem de Sercan'a sordum durumun ne olacağını konuşmuş olduk. Jackson Hole toplantısından çıkan detaylarda da aslında hem Avrupa tarafında hem A B D tarafında yine faiz artırımı noktasında, daha doğrusu sıkı para politikasının devam etmesinin gerekliliği noktasında bir vurgu vardı. Çünkü enflasyon hedefine uzak bir noktada pek çok ülkeye dolayısıyla benzer açıklamalar çıktı. Şimdi Avrupa tarafı da bu hafta için merak ediliyor. F E D tarafı da merak ediliyor. F E D tarafında önemli verilerin de haftası. Cuma günü tarım dışı istihdam verileri açıklanacak. Perşembe günü P C E verileri açıklanacak. Kişisel tüketim harcamaları verileri. Dolayısıyla da bunlar önemli olacak. Neden önemli olacak? Şimdi Sercan bize detaylı bir şekilde anlatır durumu.
Evet, şimdi Melis, aslında bakımda geçen hafta e, herkes Jackson'u bekliyordu. Burada aslında bir hareketli bir yön belirleneceği düşünüyordu ama e, çok fazla bir yön belirlenemedi. E, beklenti şeklinde Powell'ın e, sert şahin konuşması geldi ve kor enflasyona odaklandığını söyledi. Şimdi kor enflasyon deyince de burada tabii ki gözler e, direkt hani işsizlik verisine geliyor, P C E verisi geliyor. Şimdi P C E niye önemli? Şimdi kor enflasyon tarafında kişisel harcamalardaki veriyi direkt e, bir hard cap olarak çektiği için F E D tarafı. E, burada gelecek olan veri aslında önemli. E, bu hafta senin de söylediğin gibi önemli veriler geliyor. Bu verileri takip etmek gerekiyor. İstihdam verileri geliyor. Büyüme verisi geliyor A B D tarafında. Onun dışında P C E verileri geliyor. Bunlar önemli veriler. Bunlar değerlendirilecek. Ve I S M P M I verileri de geldi. Şimdi bunlar e, son aslında göreceğimiz veriler. Öncelikli olarak e, enflasyon verisinden önce. Buradaki verilerdeki gelecek olan güzel hareketlerin e, Enflasyona yansıyıp Fed'in o son Eylül'deki e, faiz kararıyla alakalı dedike kısmında e, etkili olabilir. Şimdi bakıldığında seksen dokuzlardan geçen Powell'ın konuşması sonra seksen altılara doğru indi. Ama e, bugün piyasaya baktığımızda ise e, bunu sindirmiş gibi gözüküyor. Hafif yükselişler gördük. Özellikle hem Asya tarafı olsun hem e, Avrupa tarafı olsun future taraflarda sabah baktığımızda burada e, biraz daha risk iştahının geçen haftaya göre daha açık olduğunu gördük. E, çünkü yani Çin tarafından da bu çöken ekonomide biraz daha yaptırımların, biraz daha piyasaya desteklerin geleceği haberlerinden sonra Asya tarafı biraz daha hareketliydi. Yavaş yavaş da bunun küresel tarafa yayılmasını aslında bekliyoruz. E, bu şekilde risk iştahını ben yavaş yavaş daha iyi gideceğini düşünüyorum. Özellikle bu hafta gelecek olan verilerin bir tık olumlu olmasından e, olacağını düşünerekten e, risk iştahını biraz yukarı gitmesi beklenebilir. O şekilde değerlendireyim sana kısaca e, bu haftanın olabileceği case'ine baktığımız zaman.
Güzel. Bakalım, zaten takip ediyor olacağız. Yayınlarımızda da aktaracağız. Şimdi biraz grafik inceleyelim derim ben, eğer ki paylaşabiliyorsak. B T C ile bir başlayalım istersen. B T C'nin gidişatı ile ilgili haftaya nasıl başladı? Bir bakalım.
Olur, ben e, yansımasını da hani yapacağım. Ben biraz daha hani zinciri simetriklerden de gittim ama genel kısaca bakacağımız noktalar var. Yani Yunus ekran yansıtırsa da ben onları da söyleyeceğim. Şimdi biz Bitcoin'de neyi kaybettik? Hala neyi şu anda tutuyoruz veya ne hala şu anda umudumuz, beklentimiz, desteğimiz var diye onu sorarsan. Onun e, detaylarına geleceğiz. E, Yunus ekranı yansıtırsa birinci grafikte ben detaylarından e, bahsedeceğim. Şu anda bakıldığında biz neleri kaybettik Melis? Yani yüz, yüz on bir günlük hareketli ortalamasını iki yüz günlük hareketli, aslında iki yüz günlük hareketli ortalama uzun vade tarafında bakıldığında önemli bir hareketti ve biz bunu aslında ilk Ocak ayında kırmıştık. Daha sonra tekrar onun altına sarktık. iki yüz haftalık bir hareket vardı. Onu kaybettik. Şu an elimizde tek olan şey bakıldığında bir yıllık hareketli ortalama üç yüz altmış beş günlük. Ee, ona da bakıldığında şu anda yirmi üç bin beş yüz bandında kalıyor. Yani e, yirmi dört bin sekiz yüz bandı eğer teknik olarak tutulamazsak bir sonraki tutulacağımız noktanın e, son kalenin, son miğfer dibinin burasının olacağını e, düşünüyorum. Bu yirmi üç bin beş yüz. Ama bu taraflardan güçlü alım noktaları gelebilir bakıldığı zaman. E, çünkü bundan önceki baktığı zaman hareketlerde gerçekten buranın çalıştığını e, teknik olarak da gördük, inceledik. Bu e, üç yüz altmış beş günlük e, hareketli ortamda, basit hareketli ortamda yirmi üç bin beş yüzün ben biraz daha e, daha güçlü alıcı olacağını söylüyorum. Çünkü yirmi dört bin sekiz yüz Bu anlamda denendiği için tekrardan denenme ihtimali yüksek. Özellikle gelebilecek kötü bir veri e, veya F E D tarafından veya makro taraftan veya S E C'nin özellikle bu X R P, Binance olaylarından. Çünkü şu anda bunların davaları görüşüldüğü için hani buradan gelebilecek olumsuz bir hareketin bu aralara iğne atmasının ihtimali var. E, buralarda eğer e, tutunamazsa ve tekrar yukarı hareket gerçekleşmezse gelebileceği noktanın ben yirmi üç bin beş yüz olacağını düşünüyorum. Ha, bu da e, benim şahsi görüşüm, yani buradaki son kale olabilir en azından yükseliş tarafındaki. Çünkü haftalık bazda yirmi dört bin sekiz yüz aşağısında kapanış teknik anlamda ben e, A'ya doğru hareketlendiğimizi söyleyebilirim. O yüzden buraya sekip burada bir hafta kalmayıp tekrar yukarı çıkmasının ben olumlu olacağını düşünüyorum. Başka önümüzde ne var bu hafta bakıldığında? İşte Eylül ayın başına giriyoruz. E, burada E T F başvuruları var gelecek e, ayın ikisinde, üçünde. Benim şahsi fikrimi geçen hafta söyledim. Bu hafta da gene söylemek istiyorum. Çok büyük ihtimal erteleyeceklerdir. Çünkü en son bakıldığında e, bir vergi konusu oldu A B tarafından. Hatta özellikle bu çok konuşuldu. I R S tarafından, özellikle iç gelir servisi. Şimdi I R S dediğimiz taraf A B D'de ciddi bir anlamda vergilendirme yapan bir kurum. Onu da şöyle söylemek gerekiyor. Resen soruşturmalar açabilen bir kurum. Yani A B D vatandaşısınız Melis. Diyelim ki Filipinler'de çalışıyorsunuz. Oradan bile sizden vergi alabilen bir kurum. O yüzden A B D'de şöyle bir deyim var. Bir, ölümden kaçamazsın. İki, vergiden kaçamazsın. O yüzden e, bununla alakalı zaten e, blockchain severlerden, e, kriptoculardan bu anlamda e, bir nevi şeye geldi, bir tepki geldi. Hani I R S işin içine girdiği zaman e, burada emin ol e, ciddi bir vergilendirme ve bununla alakalı olarak da önümüzdeki yıl e, sanki uygulamaya başlanacak gibi e, haberlemelerde e, başlayacak gibi duruyor.
Peki e, Sercan, bu nasıl iyi bir zemine oturtulabilirdi sence? Yani nasıl daha hakkaniyetli, belki tırnak içinde böyle söyleyebiliriz, bir zeminde vergilendirme sistemi, bir teklif getirilebilirdi?
Tabii ki şöyle bakmak gerekiyor. Yani vergilendirme aslında e, ya kripto severlerin istediği bir durum değil ama normal hayatımıza baktığımızda aslında aldığımız çaydan, ekmekten, sudan bile vergilendirme oluyor. E, hani kripto tarafına da hani bunun gelmesi insana buna alışmadığı için ilk başta tepki gösterecekler. Şimdi ben hani vergi uzmanı olmadığım için burada hani net bir şekilde bir şey söylemek çok da doğru olmaz. Çünkü hani e, şahsen de kimsenin istediği bir olgu da değil. Ama e, görünüyor ki regülasyon geldikten sonra vergilendirmenin e, geleceği gibi gözüküyor. Ben biraz daha olumlu tarafından bakıyorum. Çünkü vergilendirmek demek yasa olarak kabul görmek demek.
Evet, ben de öyle bakıyorum.
Hani e, biraz da bunu hani kötü tarafından değil, olumlu tarafından bakmak gerekiyor. Çünkü vergilendirmenin geldiği şeyde e, bunu hükümetin tamamen resmi bir şekilde kabul ettiği bir ürün olduğu, bundan bir gelir modelini çıkartabileceği söylediği an e, buradaki tabii ki fiyatlanma tarafına olumlu fayda sağlayabilir. Çünkü buradan herkes ben vergi vereceğim gibi olumsuz düşüncelere girebilir ama burada e, Doğrusal örnek vereceğim. Hani minimal tutarlar, çünkü burada insanlar zararlar da ediyorlar. E, belli karların, belli tutarların onu vergi uzmanları hesaplar. E, bir hesaplamasını yapacaklardır. Ama bunun gelmesi aslında e, neyi gösterecektir? Tamamen A B D tarafından kabul edildiğini. Hatta diğer ülkelerden de bunların yavaş yavaş geleceği de e, bir anlamda biraz olumlu düşünülebilir. Yani bu, bu tarafa olumlu bakışı. Yani tabii ki vergilenme tarafına bakıldığında da hani insanların kaybı olduğu için burada e, bir şey vermek istemeyecektir. Ama zaten kaybedilen bir şeyden de gelir vergisi olmaz. Melis. Onu söyleyeyim. E, zarardan gelir vergisi almayacaklardır.
Evet. Evet, ben de öyle düşünüyorum açıkçası ki A B D gerçekten en fazla kripto para e, alımı yapılan ülkelerden de biri. Bir noktada da kaçınılmaz bir hale geliyor tabii sonrasında. Dolayısıyla da e, ben de aslında senin söylediğin gibi daha optimist bir taraftan e, bakmaya çalışıyorum. B T C ile ilgili inceleyeceğimiz başka bir grafik var mıdır? Biraz da Ethereum'a mı baksak acaba? Çünkü Ethereum'da e, minik de bir hafta olsa e, düzeltme vardı sanki. Daha doğrusu birazcık mini, çok minik bir e, rally'den bahsedebiliriz belki. Buna rally demek ne kadar doğru bilmiyorum ama ne dersin yani oradaki e, durum için?
Olur, ona geçeceğim ama ondan önce bir tane birkaç tane daha Bitcoin grafiği vardı. Özellikle zincir üstü metriklerde. Özellikle bu e, elinde uzun tutanlar, kısa tutanlarla alakalı. Eğer Yunus orada üçüncü görseli verebilirse eğer gene zincir üstü metriklerden. Sonrasında ben gene Ethereum tarafına da geçeceğim e, bakıldığında.
Evet, Yunus'tan grafiklerimizi bekliyoruz.
E,
Ekip arkadaşımız Yunus ve getirdik ekranlara. Evet.
ben de hemen şuradan tekrardan da bakayım. Şimdi e, bakıldığında burada şunu söylemek gerekiyor. Yani insanların gerçekten kısa zamanda alan ve satan insanın burada grafikleri görüyoruz. Yani yirmi sekiz bin altı yüz bandı bu anlamda kısa vadede insanların e, değerlendirdiği ve alıp satımını yaptığı nokta. Ama uzun vadede baktığımızda gerçekten hani elinde tutanların o on dokuz bin sekiz yüz yirmi bin üç yüz bandında olup burada hani long term holder dediğimiz o L T H dediği cost basis kısmına baktığımızda hani bu alan gerçekten e, uzun vadede insanları tuttuğu, yani burada ciddi bir kümüle olduğu ve alımların çok ciddi noktadan gelebileceği, hatta kurumsal alımların bile buradan çok fazla gelebileceği bir nokta diyebiliriz. E, tabii ki o yirmi sekiz altı üstüne geldikten sonra da e, burada dediğim gibi yavaş yavaş deli insanlar gelip fiyatlamaları yukarı doğru çıkarması olabilir. O yüzden bu bizim aradaki bu bant e, kritik bir bant Melis. Onu söylemek istiyorum. Yani buradan ya e, yirmi sekiz altı yüzün üzerine çıkıp daha böyle bireysel individual kişileri biraz daha çekilebilir veya burada çok fazla tutunamazsa yavaş yavaş aşağılara çok ciddi bir anlamda o yirmi bin bandında e, tekrardan bir hareket bekleyebilir ama oradan oraya gelmesi gerçekten bakıldığında da ciddi bir alan. Yani yüzde otuz beşlik bir artış demek, o da tabii ki şu andaki şartlarda da e, zor gibi oluyor. O yüzden oraya inmemesinin çok daha doğru ve makul olacağını düşünüyorum. Şu andaki fiyatlaması da biraz daha da iyi olabilir. E, Ethereum tarafa geçsek de onu da istiyorsan anlatayım. Şeyi de yansıttım zaten. E, Yunus'a, eğer atabilirse de günlükte. E, tarım tarafı
O esnada ben şunu sorayım aslında. Bu hafta dedik ki önemli veriler vardı ya A B D tarafından. Sen de detaylıca açıkladın P C verilerinin neden bu kadar önemli olduğunu da. Buradaki gelecek olan veriler olası bir aslında piyasanın daha iyilikle karşılayacağı soft veriler olursa, yani tarım dışı istihdam noktasında daha güçlü veriler görürsek, sıkı para politikasının biraz olsun sonlanabileceği veriler görürsek, sence bu destek direnç noktaları nasıl bir pozisyona gelecektir? Ya da tam tersi bir senaryo için de aynı şey konuşabilir.
Ee, tabii ki şöyle, yani aslında biz A B D'den kötü bir ekonomi bekliyoruz. Çünkü kötü bir ekonomi demek Fed'in tarafını biraz elini zayıf tutması demek. O yüzden hani istihdam verilerinin bu anlamda şöyle gelmesi lazım. İşsizliğin e, yüksek, istihdam verilerinin az, kişisel harcamaların, yani insanların elinde para olmayıp daha az harcayacağı, P C V'lerin daha düşük gelmesi gereken bir verinin gelmesi gerekiyor ki burada gerçekten insanlar harcayamıyor, işsizliğin arttığı bir veri e, geliyor. P M I verileri gerçekten üretimin azaldığı, böyle e, hani resesyon olacakmış gibi bir verinin olması, hani evet e, ciddi bir şekilde ekonomide yavaşlama var, e, etkisi yaratabilir. Bir yavaşlama var Melis, ama istenilen gibi seviyede değil. Zaten yüzde ikinin A B D'nin o hedeflemesi var. O hedeflemesine yaklaşması için de bu tarafın da zayıflaması gerekiyor ama gerçekten zayıflamayan, daha doğrusu zayıflayan ama e, istenildiği kadar gerilemeyen bir ekonomi olduğunu gördük. Hatta geçen hafta Nvidia'nın da buradaki bilançosuna baktığımızda çok ciddi bir şekilde yükseliş geldi. Hani orada en azından tekrardan resesyona girmiyoruz havası yaratılsa da e, tekrardan yavaş yavaş hareketlenmeler geldi. Ama ben e, özellikle Jackson Hole'dan sonra piyasaların bu hafta vereceği tepkinin e, bir tık olumlu olmasından yana olacağını düşünüyorum. Çünkü e, veriler, yani özellikle istihdam verilerinin bir tık aşağı e, gelmesi bu anlamda e, bu hareketlerimi biraz daha artırabilir gibi düşünüyorum. Ama uzmanlara bakıyoruz e, yaptıkları analiz taraflarında sanki veriler bir tık daha iyi gelecekmiş gibi. Yani P C verisinin işte dört nokta iki, yani biraz daha yüksek, harcamaların hala artacağı şeklinde. E, diğer veriler de gene aynı şekilde yukarı yönlü verecek. Tabii ki bu bizim istediğimiz bir şey değil. Ama şunu unutmamak lazım. Analistler yaklaşık bir buçuk yıldır bunu tut-, tutturamıyorlar. Gene te-, temin edelim, gene tutturamasınlar e, şeklinde de bir e, yorumumu da söyleyeyim.
Evet, bakalım gerçekten tutturabilecekler mi? Çünkü bu piyasalar için, kripto para piyasası başta olmak üzere diğer yatırım araçlarını da biraz daha rahatlatacak bir veri olur eğer analistler Bunu yine yanlış tahmin ederlerse ve grafiğimizi de getirdi Yunus ekrana. Oradan devam edebiliriz Sercan.
Evet, şimdi Ethereum tarafına baktığımızda hani Bitcoin tarafı kadar şanslı diyemem. Çünkü hani üç yüz altmış beş günlük hareketli ortalamasında bu çok daha yakın. Hatta iki defa buranın aşağısına indi ve tekrardan hızlı bir toplama gerçekleştirdi. Hani buranın aşağısına inmemesi gerekiyor. Ee, buranın aşağısına indiğinde çok ciddi bir anlamda, e, negatif bir etki yaratabilir. Özellikle bin altı yüz on üç bandı şu anda bakıldığında günlükte hareketli ortamda gözüken bir nokta. Zaten çok ciddi satışların olduğunu gördük. Hani ben daha önceki yayınlarda fiyatlar bin yedi yüz civarındayken, bin sekiz yüz civarındayken alınabilecek en güzel noktanın bin altı yüz civarında olduğunu söylemiştim ki oraya da geldi. Hatta aşağısına bile sarktı bakıldığında. Yani buralar şu anda gerçekten hani mantıksal anlamda değerlendirildiğinde fiyatlamaların buradan döneceğini düşünürsek, e, çok dip, e, nokta tarafı düşünülebilir. Ama dediğim gibi, e, Bitcoin'e göre biraz daha zayıf duruyor. Çünkü Bitcoin'in bakıldığında, e, üç yüz altmış beş günlük verisine yani yüzde onluktan fazla bir dilim varken, e, şey tarafına bu kadar, e, yakın olduğunu söyleyemem. O yüzden Ethereum tarafı biraz, e, Bitcoin'e daha göre zayıf gibi duruyor. Onu söylemem gerekiyor ki zaten bakıldığında da dominans kısmında da, e, ben Bitcoin'in biraz da yukarı çıkacağını düşünüyorum. Dominans kısmının yukarı gelmesi durumunda, e, altcoin'lerde biraz daha geri çekilmelerinde fazla olması. Müdahil buradaki, e, beklenti şu yönde olması gerekiyor. Yani en azından teknik anlamda bakıldığında Melis. E, yani bu kadar kritik noktalarken alt taraflar değil de biraz daha majör ve lokomotif etkisi olan, e, coinlerden, e, mantıklı hareket etmenin daha doğru olacağını düşünüyorum. Çünkü Bitcoin bir artıyor, diğerleri artmıyor. Bitcoin üç düşüyor, diğerleri sekiz düşüyor. O yüzden ciddi bir anlamda risk potansiyeli bulunduruyor. E, buna böyle göre değerlendirmek, buna buna göre pozisyon almanın bence daha doğru, daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Bunu söyleyeyim.
Evet, bu arada şimdi S E C tarafına Bitcoin E T F onaylarından da diyorsun sen de uzun, uzayacağını düşünüyoruz diye böyle bir süreç var. Bir de Grayscale'in S E C'e açtığı davadan çıkan sonucu da aslında birkaç haftadır merak ediyor yatırımcı. Orada son durum ne ve nasıl bir sence çıkan karar, olası karar etki yaratır?
Şimdi öncelikli olarak bakıldığında zaten S E C'nin, e, burada bakışı hani sadece Bitcoin tarafı değil, diğer varlıklara bakışı da çok önemli. E, burada biraz daha temkinli davranılıyor. Buradaki amacım ben biraz hani çok ben reddedileceği değil de biraz daha ertelenerek bu, e, Temsilciler Meclisi'nden çıkacak olan işte bu e, vergilendirme, regülasyon, seçimlerle birlikte burada bir e, havaya katılacağını düşünüyorum. Çünkü işte diğer taraf işte Cumhuriyetçiler işte ya da Republican tarafı işte Bitcoin'i destekleyeceğiz, böyle olacak şeklinde bir planlama olacağını düşünüyorum. Çünkü önceki seçim tarafına baktığımızda da gerçekten kullanabilecek güzel bir malzeme olduğunu düşünüyorum. Ama ben e, bu haftaların, bu ayların özellikle sadece haber olarak ısıtırıp tekrardan tarafımıza geleceğini düşünüyorum. Asıl hareketlenmelerin biraz daha seçim malzemesi tarzında şu vergilendirme, regülasyon e, ve Mayıs'tan sonraki o seçim tarafında daha aktif kullanılacağını düşünüyorum. Ha, isterim ki daha erken onaylanması tarafında olsun ama ben bu anlamda çok e, çünkü negatif de vermeyecekler, onu da söyleyeyim. E, sürekli bir erteleme kısmında gidiliyor. Çünkü artık e, reddedilebilecek bir noktada değil. Çünkü dünyanın en büyük varlık yönetim şirketlerinin bile başvuru yaptığı bir süreçteyiz Melis. Hani dokuz trilyon doları yöneten varlıklar, üç trilyon dolar yöneten şirketler bu anlamda spot başvurularını yapıyor. Ve e, burada aslında Bloomberg'de geçen haberlerde de şu gözlemleniyor. Hani altı ayla yedi ay, dört ay bu civarda da hani onaylanması bekleniyor. En azından bu şekilde beklentiler, görüşler var. Ama şu andaki e, beklentilerim ben sadece biraz daha piyasaya olumlu haber vermek isteyen kripto severlerden gelebileceğini düşünüyorum. Ha, ben de kripto seviyorum ama biraz daha da ben gerçekçi yaklaşmak durumundayım. Hani en azından e, bakış açım o. Çünkü bir de olaya realist tarafına bakmamız gerekiyor. Biz de istiyoruz Bitcoin yükselsin ama doğru bir şekilde yükselsin.
<laughs> İstiyoruz.
E, balon bir şekilde yükselmesin.
Doğru, gerçekten piyasanın hareketlenmesine ihtiyacımız var ya. Yani haberciler olarak da var. Ee, senin tarafta da öyle. Ee, hareketlenecek elbette ama biraz sancılı oldu. Tabii ki yani e, zaten sürekli konuşuyoruz. E, piyasanın başka bir yöne döneceği günler çok olası. Sadece çok çok yakın tarihler veremiyoruz. Bir de son olarak e, bir haber akışı. Bugün de ben de izleyicilerimizle e, paylaştım. Şimdi bunu nasıl okumak gerektiğini soracağım aslında sana. Asya son zamanlarda özellikle Haziran'dan itibaren kripto para düzenlemeleriyle ilgili bir atılım içerisinde. Güney Koreli kripto para borsalarına dair de düzenlemeler geldi. Bugün de netleştirmeler geldi. Borsaların ellerinde rezerv tutma zorunluluklarına dair. Bu da toplam iki milyar, düzeltiyorum, milyon dolara tekabül ediyor. iki virgül üç milyon dolara. Bu da tabii ki kullanıcıları korumak için ayrılacak bir rezerv. Bu zaten öncesinde Haziran ayı itibariyle e, açıklanan böyle on dokuz yasa tasarısından oluşan bir e, yeni mevzuattan bahsediyorum. İçerisinde bu da olacak. Bu da netleşmiş durumda. Şimdi hem A B D tarafını konuşurken bu kadar, hem bir yandan da regülasyonları bekleyen bir ülke olarak e, bu tarz gelişmeler ya da Asya gibi, e, Asya tarafı gibi gelişmelerin yaşanması bize nasıl bir ışık tutar sence? Regülasyonları bekleyen izleyicilerimiz ya da bununla ilgili merakı olan izleyicilerimiz için de böyle bir soru yöneltmiş olayım.
Tabii önce bakıldığında şimdi regülasyon dediğimiz şey aslında bizim klasik e, yani geleneksel finansal olan hareketlerde görüyoruz. Burada tabii ki hani hesabı koruma, bankalarda koruma hesapları mantığı yöntemi var. Her ne kadar e, blockchain tarafı merkeziyetsiz desek de Melis, görüyoruz ki e, regülasyonlarla biraz daha geleneksel tarafa yaklaşıyoruz ama bunun da olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yaşadığımız olaylar ve tecrübeler bu anlamda batan borsalar ya da çekip gidilen borsalar e, bunu gösterdi. Hatta ben sadece korumanın değil, şahsi fikrim olarak söylüyorum, saklama hizmetlerinin de bu anlamda farklı olması gerekiyor. Nasıl Borsa İstanbul'da paralar Takasbank'ta tutuluyor, örnek vereceğim. Hani aynı mantığın ben bu tarafa geleceğini düşünüyorum ki zaten taslağı da incelediğimizde yani bu şekilde zaten belirteçler de var. Ha, bu arada şunu söyleyeyim, sadece hani Kore tarafında değil, e, Singapur ve Hong Kong'da da ciddi bir şekilde yatırım var. Hatta özellikle Hong Kong tarafında bu anlamda buraya kurulan kurumsal firmalara ciddi bir teşvik veriliyor. Çünkü hani Çin tarafı direkt yasakladığı için Hong Kong kapısını açarak orada aslında yatırımları toplamaya çalışıyor. Ee, Asya tarafında çünkü ciddi bir şekilde talep var. A B tarafında gelen yasaklardan sonra en azından oradan kaçan yatırımcıları bu anlamda e, buralara çekmek istiyor. Çünkü sonuçta yatırımcı riski sevmez. E, yatırımcı bu anlamda baskılanmayı da sevmez. A B tarafı bu anlamda kontrol etmeye çalıştıkça oradaki yatırımcıların üzülüp Dubai, Singapur, Uzak Doğu taraflarına kaçma tarafı var. Burada e, bizim belki de hani İstanbul'da bir hub kurup nasıl bir Dubai, Singapur, e, bir Lugano gibi, Malta gibi ya da Portekiz gibi olmaktansa bir İstanbul'un bir hub olması e, faydalı olabilir. Çünkü gerçekten Türkiye'de baktığımızda potansiyeli çok yüksek. Hani hem genç insanların bu anlamdaki iştahı, hem e, genç insanlarındaki potansiyel. Hatta bir araştırma yapmışlardı bundan birkaç ay önce. Gerçekten hani on sekiz ile kırk yaşına kadar bakıldığında Türkiye bu anlamda en çok kullanıcısı olan insanlardan, ülkelerden birisi. Gerçekten bu potansiyelin e, gelecek olan regülasyona fayda olacağını düşünüyorum. Ama şunu da söylemem de gerekir. E, ilk adımı atan ülke sanırım e, bu anlamda bizler olmayabilir. Çünkü her ülke aslında ilk adım ülke atmayı istemez. Önce birileri yapsın, sonra biz arkasından devam edelim olur. İşte burada kim ilk adım atacak e, onu göreceğiz. Ondan sonra da e, yavaş yavaş piyasalarda ben hareketlenmelerin e, geleceğini düşünüyorum. Ama hani ilk adımın e, şahsi fikrim e, bizden gelme ihtimali sanki bir tık daha şu anda uzak gibi ama olursa da e, sevindirici olur. Onun da riskleriyle beraber gelir tabii, onu da söyleyeyim.
Bence de bizim öncü olmamız biraz iddialı bir hareket olur böyle bir durumda. Çok teşekkür ediyorum Sercan, yayına katkıların için, şahane sohbetin için, değerlendirmelerin için. Her pazartesi olduğu gibi saat dokuzda yine Fexobit YouTube kanalında buluştuk sizlerle. Kanala abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayınız efendim.
Söylemek istediğim bir şey var mı Sercan kapatmadan önce?
Ben son olarak da şunu söyleyeyim. Yani şahsi olarak da fikrimdir. Hani bence şu andaki fiyatlama bu şekilde giderse yirmi dört bin sekiz yüz ile yirmi yedi bin dört yüz arasında bir gidip gidip gelme durumları yaşayabiliriz Melis. Yani güzel gelecek olan haberlere göre tekrar bir değerlendirme olabilir ama sanki bize bu bantlarda gene sıkıcı bir süreç olacakmış gibi, e, duruyor. O yüzden ne çok üzüntülü ne de çok mutlu, e, şeyler olmayacak. O yüzden biraz daha stabil olarak gitmenin, daha mantıksız olarak gitmenin faydalı olacağını düşünüyorum. E, bu anlamda kripto severlerin de ne çok fazla umut ne de çok fazla depresif, e, düşüncelerde olmaması kendileri adına faydalı olacağına inanıyorum.
Evet, böyle bir süreçte aslında buralarda, bu değerlerde tutunuyor olması bile bence iyi bir, yorumlanabilecek iyi bir akış gibi geliyor bana. Çünkü çok daha fazla e, düşüş de yaşanabilirdi. Ben biraz oradan bakıyorum. E, sonraki süreçlerde e, küçük küçük rally adımları göreceğiz.
Evet.
Zaten konuştuğumuz mevzular, A B D'de yaklaşan seçimler dengeleri değiştirebilir tabii ki e, her an. Onu da biliyoruz zaten ama söylediğin iyi oldu. Bu değerler arasında destek ve direnç noktaları yatırımcılarımız takip etsin. Pozisyonlarını ona göre alsın efendim. Çok teşekkür ediyorum Sercan, ağzına sağlık. Ee, yayını böylece.
Ben teşekkür ederim Melis.
Kendinize çok çok iyi bakın. Sercan'la yine pazartesi günleri buluşmaya devam edeceğiz. Biz de yayınlarımıza devam ediyoruz. İyi akşamlar diliyorum. İyi hafta, iyi haftalar olsun herkese.